Çok güzel yapmış.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Sana neden böyle bir şey yapmış?
Çok güzel. Anlamadık.
Arkadaşlar bu ne? G- gıcık kız dünya dünyanın
Gıcık.
gıcığı.
Böyle bir isim yapmış kendisine.
Gıcık.
İlk videosunu da atmış.
Ya,
Videoyu durduramıyormuş. Onu çekmiş atmış.
böyle miydi oğlum?
Burada çıkmıyor çünkü yeni açtı ya o kanalı. Arka...
Arkadaşlar me meğerse e, Proton'u komik prenses şeyini e, kanalını ona dönüştürmüş. Ben buraya kesip hemen gir giriyorum o yere.
Ya bu ne ya? <laughs> Kanal.
Lan Aa. Lan da oyunun ismini bilmiyor. Anot ki. Ha.
Adopt Me yerine Anotki yapmış. Bu videoyu yayınlıyor.
Videoyu durduramadım. Bu neymiş?
Sesini de değiştirmiş.
Bu ne lan? Video durduramadım. Durduruyorum.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Lan erkek sesi çıkarıyor bu.
Hmm, durdurdum galiba.
Eee. <laughs>
Ne oldu lan?
Sesini değiştirmiş kız ya.
Allah işleniyormuş bu video. Arkadaşlar neden böyle bir video?
Gönderir birisi yani. Değil mi?
Dü- dünyanın en güzel evi Anotki.
<laughs> Adam yerine Anotki yazmış.
Anotki ne oğlum? <laughs> Lan güzel kan canım kanalını hala getirdin oğlum ya.
Ay neden öldürüyorum diyorum. Bu ne lan? Video
Küfür de söyle. Küfür söylerken koyuyor. Sansür. Efektlendirememiş. Adam mı?
Arkadaşlar bu bu tip ne lan? Bu tip
Ay. <laughs> Sözde bizden kaçmak istedi.
kanalını değiştirmeye ne alaka var? Hala biz onun kanalındayız.
Hı hı. Ben kutu açılımını yapıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk kutuyu açıyorum. İlk bir bok çıkmadı. Şimdi mega kutuyu açıyorum.
Hadi çıktı.
altı yaz. altı yaz. Ne çıkıyor?
Çıktı ne çıktı?
Penny.
Peki.
<coughs> Penny çıktı.
What you
Penny çok iyi yani.
Arkadaşlar bu tip ne? Arkadaşlar siz de buradan gidebilirsiniz. Durun arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Vallahi şu anda karıştırıyorum. Hala video yüklenmiyor.
Çok çekişmeli bir maç oynatmışsın aslında.
Yok abi biz ne diyorsun ne diyorsun lan, bu nasıl kadar oğlum?
Evet.
Arkadaşlar bu videoma like atmayı unutmayın. Abone de olun. Bu, bu kız de delirmiş.
Neden?
Bu, bu şey ne? Bu kanal ne? Hadi görüşürüz. Lan bu ne?